Abone olmayı unutmayın.
Neler oluyor, neler olacak? Bugün soruyla başlayıp devam edelim isterseniz. Dün yazdıklarımıza bakarak startı verelim. Dün buradaki satırlarda günün sonunda Tel Aviv Pekin'den kopuyor, uzaklaşıyordu. ABD istediğini alıyordu. Yakında Biden'ı da Tel Aviv'de görürdük diye not düşmüştüm. Geçen hafta son yazımızı da yakında ABD'de bir saldırı olur, Washington'da buna karşılık verir diye bitirmiştim. Öyle de oldu. ABD'de 71 yaşındaki Joseph M. Kuzuba ismindeki bir ruh hastası 6 yaşındaki Müslüman bir çocuğu 27 bıçak darbesiyle öldürdü. Buna cevabın geleceğini de dün yazdım ancak olmadı. Aksine İngiliz istihbaratı durumu 2-0'a getirdi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de pazartesi akşamı meydana gelen silahlı saldırıda iki İsveç vatandaşı öldürüldü. Bir kişi de ağır yaralandı. Polis saldırının ardından kaçan Abdesalem Lassoued adlı zanlıyı vurdu. İsveç konu olunca akla Türkiye ile olan gerilimi ve bekleyen NATO üyeliği geliyordu. ABD Avrupa'yı baştan başa çevreliyor, Dede Ağaç'a kadar geliyor, Girit'teki üslerle devam ederek YPG'nin kontrol ettiği bölgeden Hint'e kadar uzanıyordu. Bu büyük bir projenin önemli adımlarıydı. Dünyada bununla uğraşabilecek tek güç de İngiltere'ydi. Yani City of London'dı. The City ya da Square Mile olarak adlandırılan küçük bölge, İngiltere'nin güneş batmayan imparatorluğun kalesi, merkezi, simgesiydi. Paranın kalbi de burasıydı. İşte günlerdir, haftalardır, aylardır yazmaya çalıştığım gibi asıl mücadele bu merkezde Wall Street ve Pentagon arasındaydı. ABD 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Churchill'den imparatorluk nişanını alıyor, yoluna tek büyük olarak devam ediyordu. Karşısına da kendi büyüttüğü Sovyetleri koyuyordu. The City bunu geri almak istiyordu. Bunun için de Çin hamlesi kaçınılmaz oluyor, hayati önem taşıyordu. Çin'i büyütür ve istenilen seviyeye getirebilirse ABD bu rakip karşısında bir adım atamazdı. Plan buydu. ABD'yi kontrol etmek, mümkünse bitirmek. Bu savaşta çok eski savaşın yenilenmiş haliydi. İki ekol diye binlerce kez yazdığım gerçek, İsrail-Hamas savaşında da karşımızdaydı. Dışına çıkılamazdı zaten. Mümkün değildi. The City yalnız değildi. Masonlar da, Bilderberg'de, Trilateral Komisyon'da, Rothschild'de, İsrail'de yanındaydı. Diğer ekol kimdi? Çok yazdık. Töton Şövalyeleri. Almanya'dan başlayıp Vatikan'a, oradan da Pentagon'a uzanan koca bir hattı. ABD'deki büyük locada işin merkeziydi. Tapınak şövalyeleri, hastane şövalyeleri gibi pek çok yan destekte burada yer alıyordu. İşin üstünü iyice kazıyınca olay Mısır'a ve Babil'e kadar giderdi. Tötonlar ABD'yi kuran güçtü. İngiltere ile bitmeyen bir savaşın içindeydiler. Oysa Türkiye'de koca koca adamlar ABD ile İngiltere'nin ittifak içinde olduğunu, dost ve kardeş olduğunu savunurdu. Bu masala hiç ara vermezlerdi. En büyük yanılgı da buydu.
Türkiye'nin ABD'den kopuşu ve mücadelenin başlama tarihi Mayıs 2013'tü. O seyahatte Obama ile Erdoğan ve ekipler birbirinden kopuyordu. İlişkiler askıya alınıyordu. Ritim de doğal olarak hızlanıyordu. Orada başlayan savaş Gezi ile 17-25 Aralık'ta devam ediyor, 15 Temmuz'a kadar geliyordu. Ankara'da yine sık sık yazdığım gibi yalnız kalmamak için, savunmasını güçlü tutmak için The City'nin merkezinde olduğu İngiltere ile yakınlaşıyordu. Bu da hem iç hem dış siyasette de kendini gösteriyordu. Son derece doğal ve anlaşılır gelişmelerdi bunlar. Başka seçenek de yoktu. İngilizler de buna dünden razıydı. İşte bu ittifakı İpek Yolu'nda da, İsrail-Hamas Savaşı'nda da, Akdeniz'deki gerilimlerde de görüyorduk. The City, Çin'le yoluna devam ederek ABD'yi sıkıştırıyordu. Türkiye de burada alanını koruyup destek oluyordu. Havalimanlarımızı ve köprülerimizi bu nedenle yapıyorduk. Saflar netti. Zaten Demir İpek Yolu Pekin'den Londra'ya uzanıyordu. Bu tamamen ABD'ye karşı bir hareket tarzıydı. Savaş ilanıydı. Aradaki figürlerin hiçbir önemi yoktu. ABD denizleri kontrol ettiği için kimse onlarla okyanuslarda baş edemeyeceği için çare, kara, demir hava yolunu kullanmaktı. Bu doğal olarak Washington'ı hedef alan, çaresiz bırakan bir akıldı. Pentagon'da bunun üzerine işi uzatmadı. Rusya'ya Ukrayna'ya girin dedi, girdiler. Bu adımla Çin'e gözünü kırpan Avrupa Birliği korkudan kendini ABD'nin kollarında buldu. ABD'siz yürüme şansları kalmadı. Gönülsüz de olsalar tek sığınacakları liman orasıydı. Aksi halde Rusya nükleer kullanacaktı. Bu durum karşısında İngiltere ve The City aklı devreye girdi. Prigojin'i devşirerek Putin'i yıkmak istedi. CIA izin vermedi. Uçak patladı, Putin'in haberi oldu. Yani akıl ve istihbarat savaşıyordu. Mesela Katar'da kocaman bir ABD üssü vardır. Fakat The City etkilidir orada. Aynısı İsrail için de geçerliydi. Günlerdir yazmaya çabaladığım gibi İsrail, Çin'le olağanüstü yakınlaşma içindeydi. ABD'nin güvenlik sorunu olmuştu. Son 2 yıldır bu iletilse de Tel Aviv durmuyordu, anlamıyordu, vazgeçmiyordu. Mossad'ın önemli isimleri ABD'de ABD'li yetkililere size mi soracağız diyorlardı. Tempo bu kadar yüksekte anlayacağınız. Durum böyle olunca gazeteci olarak ABD'nin operasyon yapması gerektiğini görüyorsunuz. Oluyordu da. Hamas'ta geliyorlar, donanmayı yolluyorlar, İsrail'i kısıtlıyorlardı. Ayrıca 2000 ABD askeri İsrail'in kalbine yerleşiyor ve işgal ediyorlardı. Biliyorum, medyada olayları böyle anlatan, aktaran yok. Yine de siz gerçeği bilin. Türkiye hem kendini koruyup hem yoluna devam etmek isteyen önemli, değerli, koca bir ülke. İşin garibi iki gücünde yani The City'nin de Pentagon'un da sonsuz ihtiyacı var bize. En büyük şans da Başkan Erdoğan ve büyük tecrübesi. Defalarca yazdığım gibi iki denge arasında durabilen, yön tayin edebilen tek liderdi. Rusya ABD'nin yanındaydı, İngiltere'nin karşısında. Fakat Erdoğan bunu dengeliyordu. Beceri de, başarı da buydu zaten. Devam.
ABD 2000 komandoyu İsrail'e getirerek savaşın karada sürmesini ve yayılmasını önleyecekti. Net. Tel Aviv artık ABD'nin istekleri dışına adım atamazdı. Net. Çin'de bağlantı koparılmış, atılmıştı. Net. Belçika'daki saldırı bu nedenle çıkıyordu. Net. ABD saldırıya saldırıyla cevap verecekti. Net. Çin hedef olmaya, The City'de oyunu bozmaya devam edecekti. Net. Çatışmalar, büyük sarsıntılar olacaktı. Net. Türkiye akıllı davranırsa kazanarak çıkacaktı. Net. İşte bu nedenle ilk başından bu yana olanlara İsrail-Hamas denkleminde bakmıyorum. Siz de bakmayın. Konu başka çünkü. Gerisi masal. Not. CHP'deki gelişmelere de aynı pencereden bakacaktık. İki ekol oradaki isimler üzerinden kapışıyordu. İmamoğlu'nun önü açılırsa başka, Kemal Bey'le devam edilirse başka sonuçlar doğuracaktı. ABD, İtalya'da siyasete müdahale ederek elde ettiği başarıyı burada da istiyordu. Ayrıca yakında yeni parti gelirse şaşırmamak gerekir.
Köpeksiz köyde değneksiz gezme dönemi bitti. Tamer Korkmaz. Haydut devlet ABD Doğu Akdeniz'e ikinci uçak gemisini de yolladı. Haydutluktaki ortağı İngiltere'de Doğu Akdeniz'e iki uçak gemisi gönderecek. İki emperyalist devletin savaş gemilerini Basra Körfezi'nde değil Doğu Akdeniz'de konuşlandırmalarının terörist İsrail'e arka çıkmanın ötesinde bir anlamı daha var. Nedir? Batı Kulübü'nün bu atraksiyonları İran'a değil Türkiye'ye yöneliktir. Madem öyle işte böyle. Ankara ise bu emperyalist hamlelere 10 numara bir karşılık verdi. Türk Deniz Kuvvetleri önceki günden itibaren Doğu Akdeniz'de tatbikata başladı. 5 günlük bu tatbikatın dışında 23-27 Ekim tarihleri arasında KKTC ile Doğu Akdeniz'de ikinci bir tatbikat daha yapılacak. Amerikan uçak gemisinin sondaj gemimizin burnunun dibine kadar yaklaşmasının ardından Navtex denizcilik bildirimi yayınlanması biz buradayız demektir. Bir başka söyleyişle Ankara Washington'a köpeksiz köyde değneksiz gezme dönemi bitti diyor. Nereden nereye? The Washington Post, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ın Orta Doğu turunda ülkeye gelen ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ı saatlerce beklettiğini yazdı. Akşam planlanan toplantıya gelmeyen MBS, ertesi sabah düzenlenen toplantıya katılıp Blinken'dan Gazze kuşatmasının ve her türlü askeri operasyonun durdurulmasını talep etmiş. Hangi Blinken bu? Netanyahu'yu ziyaretinde burada bir Yahudi olarak bulunuyorum diyen militan Blinken. Farklı bir dünyanın kapılarının açıldığının ibretlik, çarpıcı örneklerinden biri de Suudi Arabistan ile ABD arasındaki ilişkilerin son birkaç yıldır geldiği ezber bozan noktadır. Muhammed bin Selman'ın Joe Biden'dan sonra bir başka Siyonist Blinken'ı da aşağılaması pek manidardır. Normalleşme zırvası. Riyad Tel Aviv ile normalleşiyor yollu haberlerin çöpe gitmeye mahkum olduğu, hadiselerin görünen tarafına değil de perde arkasına seyahat edenler için sürpriz değildi.
Bu durum Aksa Tufanı operasyonu ile birlikte görünür hale geldi. Haydut devlet ABD, Arap devletleri ile İsrail'in güvenlik ortakları olacağı askeri bütünleşme modeli kurgulamıştı. Arapları İsrailleri ile normalleştirmeyi hesaplıyorlardı. Normalleşmekten kastettikleri İsrail'in dümen suyuna girilmesiydi. Bir başka deyişle teslimiyetti. Aksa Tufanı operasyonu işbu Amerika planını can evinden vurdu. İsrail Muhipleri Cemiyeti. Türkiye'deki teslimiyetçi, iliştirilmiş işbirlikçi kafa daha ilk günden Hamas'ın operasyonu Netanyahu için suni teneffüs oldu. İsrail Başbakanına yaradı diyor. İsrail'in zulmüne ve katliamlarına ses çıkarmayın, asla direnmeyin kafasıdır bu. İsrail'deki Diyalog Merkezi'nin ülke genelinde yaptığı ankete göre İsrail halkının %86'sı Filistin'in son saldırısından Netanyahu'yu sorumlu tutuyor. Ankete katılan Yahudilerin %56'sı Gazze'ye saldırı başlatan Netanyahu'nun istifa etmesi gerektiği görüşünde. İsrail merkezli Channel 12 News'un haberine göre ise İsrail askerleri Gazze sınırında orduyu ziyaret eden Benjamin Netanyahu'nun konuşmasını istemedi. İsrail Başbakanı ziyaretini sonlandırmak zorunda kaldı. Aydınlık 16 Ekim 2023. Demek ki neymiş? Gazze'ye kara harekatı. Başını Haaretz'in çektiği belli başlı İsrail gazeteleri neredeyse her gün Netanyahu hükümetine olan güvensizliği dile getiriyor. Ayrıca Gazze'ye kara harekatının İsrail'e felaket getireceğini de isabetle yazıyorlar. Gazze'nin altında bir Gazze daha var yahu. Gelirlerse göreceklerdir.